Anlaşma yaz için serbest bırakıldı. Hakan Çalhanoğlu sonunda Galatasaray'a imza atacak mı? Inter, Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu ile anlaşmaya varmasının önünü açtı. Çalhanoğlu son yıllarda Inter için çok önemliydi. Ancak İtalyan kulübü kadrosunu yenilemeyi hedefliyor ve 31 yaşındaki Çalhanoğlu Transfer için uygun durumda. Galatasaray her zaman bu orta saha oyuncusuna ilgi duydu ve şimdi bu haberle birlikte oyuncuya Haziran ayında bir teklif sunulması bekleniyor. 2021'den beri Inter'de oynayan Çalhanoğlu, yüksek performansını sürdürüyor. Bu sezon 9 gol ve 4 asist yaptı. Ancak yaşadığı sakatlık olmasaydı bu rakamlar daha yüksek olabilirdi. Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmek mantıklı mı? Bu konudaki düşünceniz nedir?